Alo.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam bacı, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun, hayırlı cumalar.
Hayırlı e, günler dilerim.
Benim benim hocam iki sorum olacaktı.
Buyurunuz, buyurunuz. Buyurunuz, buyurunuz efendim.
Ee, benim oğlum namaz kıldıktan sonra hemen koltuğa oturuyor, yiyecek, içecek yapıyor. Bunun günahı var mıdır?
<laughs> Can, canı istiyor, niye günah olsun? Niçin aklına günah geldi yani?
Hemen namazı olur olur, bitirir bitirmez bir şeyler yiyor, bir şeyler içiyor.
E demek ki kan şekeri düşüyor, yükseliyor olabilir, nabzı yükseliyor, ne bileyim ihtiyacı oluyor.
Acaba günahı var mı?
<laughs> Yok bacı, ne günah olacak? Aa, yemek istiyor. Çok mu kilolu senin oğlan?
Normal.
Normal. Ha, yesin, yesin, canı istiyor.
Ha.
Kaç yaşında?
Vallahi yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında.
Ha yani çocuk değil yani, daha büyüdü yani.
Hayır, hayır.
Bırak yesin, yesin. Yesin. Yani ben de sabah, sabah namazına kalkınca bazen şeker yeme ihtiyacı hissediyorum. Bazen su, hepimiz su içmek istiyoruz. Bir, bir lokma yemek yemek ihtiyacı hissediyorsun. Normal, normal bacı bu. Niye günah olsun her şey böyle? Afiyet olsun. Ye, namazı kılsın da daha çok yesin yani. Ama çok yiyip de yatmasın yani. Ona dikkat etsin. Tamam mı? Efendim.
Alo.
Sen, ben duydun mu dedim. Duydun mu beni?
Duydum, duydum hocam.
Ha.
Benim bir sorum daha olacak.
Buyur, buyur ablam. Buyurun. Söyle.
Ben kalp hastasıyım. Oturduğum yerden namaz kılıyorum. Acaba günahı var mı?
Kalp hastasısın öyle mi?
Evet, kalp ameliyatı oldum ben.
He, doktor sana ne dedi? Ay, oturup mu kıl dedi doktor?
Ha, rük, rüküye böyle giderken kalbim sıkışıyor.
He, o zaman oturduğun yerde kıl. Oturduğun yerde kıl veya sandalyeye otur, sandalyeye, sehpaya bir yere otur. E, istiyorsan ve istiyorsan seccadeye otur. E, nasıl istiyorsan ayağını uzatabilirsin. Ayağını normal. Şu anda ben oturdum ya şeyde, sandalyede öyle de oturabilirsin. Buradan Allahu Ekber diye elini bağlarsın bir şekilde. Bu şekilde fark etmez yani. Kadınla erkeğin namazı birbirine çok benziyor zaten. Ufak bazı şeylerde, görüntülerde e, fark var. E, o da çok önemli değildir. Yani bir kadın erkek gibi namaz kılabilir mi? Kılar. Kıyamette kopmaz, namazı makbuldür. Bacı sen nasıl gücün yetiyorsa, imkanın ne yetiyorsa e, namaz, namazını ona göre kılarsın.